Ah, Hikmet abi merhaba. Abi şey için rahatsız ettim seni. Senin çalıştığın hastanede cahiliye servisi var mıydı? Evet abi, cahiliye. Niye mi? Abi işte geçen sokağa çıkma yasağı oldu ya. O zaman biz yaklaşık 650 kişi şoka girdik. <laughs> Öyle şok değil abi. Market yok mu şok? He. Oraya girdik. Bu niye mi? Abi işte ihtiyaçları alalım. Yasak geldi ya. Çokonattı, lupoydu, kolaydı, kalmaz bunlar ihtiyaç. Onları dedim alalım. Netekim de ben aldım bulabildiklerimi işte elimde torbalar, poşetler mahalleye girerken yan komşu bizim doktor. Camdan o gördü, o seslendi. Hayırdır komşu dedi. Dedim hocam böyleyken böyle işte yasak geldi ihtiyaçları dedim. Cipsi mipsi onları aldım. Oradan giriyorum. Senin dedi beyin ölümün dedi gerçekleşmiş dedi. Tamam mı? Adam uzman doktor bak oradan teşhis koydu. Dedim hocam ne yapmamız lazım? Nereye gideyim? Sen dedi cahiliyeye git dedi. Cahiliye. İşte ben de sabahtan beri hastanede arıyorum abi. Bevliye var, dahiliye var. Cahiliye yok. Senin bildiğin var mı diye ondan abi. Yok. Abi senin başhekimle aran iyi. Bir söylesen ya bu acil bir açsalar cahiliye servisini. Bak demek ki bazı vatandaşlara lazım. Evet abi, acil açsınlar. Bazı vatandaşlara lazım.